Bir gün adamın bir tanesi ev yapmış. Eve de demiş ki lütfen yıkılacağın zaman bana haber ver. İçimden çoluğumu çocuğumu kurtarayım. Söz mü? Sana söz veriyorum, haber vereceğim. Bir gün evin duvarı çatlar. Şöyle bir tane sıvayı alır adam, ağzını kaparcasına duvara yapıştırır. Ertesi gün bir duvar daha çatlar, bir daha yapıştırır. Bu böyle devam eder. Evin bütün duvarlarının çatlaklarına eliyle bir sıva yapıştırır. Bir gün ev yıkılır. Adam der ki söz vermiştin. Ailemi kurtaracaktım. Hani söyleyecektin? Ne zaman söylesem bir avuç sıvayı ağzıma yapıştırdın, ağzımı kapattın. Ne zaman birileri sana bu hakikatleri söylemeye çalışsa, ne zaman bir kuşun kanadında Allah Azze ve Celle bu hakikate ulaştırmaya çalışsa, bir avuç sıvayla onların ağzını kapatın. Bunun vebalinden kurtulamazsın. Allah o bina üstümüze yıkılmadan önce, Allah'ın emir olarak bize verdiği kabiliyetlerimizi bizzat sahabe gibi onun yolunda satabilmeyi bize nasip eylesin.